Milletiyle olan sarsılmaz bağını yeniden keşfetme günüdür. Bugün benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözünün ardındaki o ölümsüz ruhu anma günüdür. Hepimiz biliriz ki Atatürk imkansızı başarmış bir liderdir. Yedi düvelin işgali altındaki bir topraktan bağımsız ve modern bir cumhuriyet var etmiştir.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere.
İki Mustafa Kemal var, iyi bilin. Ben işte o ikincisi sonsuzluktan. Ruh gibi bir şey görünmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Benim adım Makbule. Mustafa'nın kız kardeşiyim. Bilin ki Mustafa Kemal yalnızca milletini sevmişti. Milleti de onu. Benim adım Mustafa. Kemal ismini öğretmenim Yüzbaşı Mustafa Efendi vermişti bana.
Ben mi yazacaktım göçüm gününü? Dökerek ardından böyle gözyaşı. Ben ki ona büyük gezilerinde oldum bir küçük yol arkadaşı.